Evet dostlarım, bugün e, bir otelin daha önce bodrumunu yapmıştık. Şimdi beş oda, yani beş bölme bir suit otel yapacağız. Banyosu ve odası olan bir otel odası olacak. Şimdi şöyle göstereyim. Burası bir oda olacak. Burası banyosu olacak. Daha detaylı gösteririm. Burası uzun bir koridor. Hatta projesini de göstereceğim şimdi. Şöyle yapalım. Evet dostlarım, burada sıvı altı saç pano kullanacağım. Çünkü yangın yönetmeliğinde plastik panoyu kabul etmiyorlar. Yangın yönetmeliğindeki denetimden geçebilmek için sıvı altı saç pano kullanmamız şart. Bu benim işimi görecek. İçine yirmi tane sigorta koyabiliyorum. Buraya da rahatlıkla yetecek dostlarım. Çek reis. Çekiyorum.
Evet, çay molası. Şöyle gördüğünüz gibi. Evet dostlarım, bir çayı hak ettik. Ha, karıştırmamış. Karıştırayım. Ustayı çalıştıran neydi? Çay. Evet, şöyle bir kısaca anlatayım dostlarım ne yaptığımızı. Şimdi burası bir oda. Bu oda için tek bir linye geldim buraya. Lamba ve priz linyesi ayrı olacak. Koridorda L E D aydınlatma yapacağım. Çok güzel olacak. Ee, bu birinci videoda olmaz ama ikinci video, montaj videosunda olur. Onun için uç bıraktım oraya. Bakın yine bu duvara da uç bıraktım. Bütün parça duvarlara yapacağım. Ee, ve bütün bu hatları da birbirine paralel bağladım. L E D kablolarının hepsini bu hatlardan taşıyacağım. Gördüğünüz gibi kapı ağızlarına ve pervaz üstlerine hep böyle borular bıraktım. E, fakat oda bu hatları, çünkü tek oda olacak, bir de banyo olacak. Oda bu hatlarına sigorta panosundan tek bir linye geldim hepsine. Tavandan bakın gidiyor borular zaten. Yine bu odanın bu atı. Yine gördüğünüz gibi L E D'i, içerinin lamba ve priz hatları da yukarıdan verdim. Şimdi bu odaya dönelim. Yine bu odanın linyesini sigorta kutusundan verdim ve koridor için bir L E D aydınlatma ucu bıraktım. Ve koridorumuz uzun olduğu için L E D tek bir noktadan beslenmeyecek. Diğer noktadan da, kafa noktasından da besleyeceğim L E D'i, daha parlak yansın diye. Tavanımız zaten asma tavan spot olacak. Yine bu oda içinde bir tane daha linye, ayrı bir buat çektim. Yani bütün odaların, e, sigorta hatları ayrı olacak ve prizler ve lambalar ayrı olacak. Şimdi burada çalışmamız devam ediyor. Henüz bitmiş değil ama şöyle göstereyim. E, yatak başı düşünün burası. Yatağın sağında ve solunda birer tane priz olacak ve aplikler olacak yatak başlarında. Aplikler, e, buradan yatak başından yanacak ve odanın lambası yine burada ayrı bir, e, anahtar ve priz olacak. Şimdi hemen yatağın karşısında bir televizyon olacak. Yanında priz olacak televizyon için. Banyoya girerken bir anahtarımız olacak. Banyolarımız henüz belli değil. Onlar da birazdan tesisatçı geldiğinde belli olacak.
Ve bu şekilde devam edeceğiz dostlarım. Bütün hatlarımızı da getirip burada, bütün hatlarımızı da getirip burada panomuza gireceğiz. Panomuzda ne var? Kalın bir kablo var. beş çarpı altı antigron kablomuz var, trifaze. Burada bir tane yangın hattımız var, bir tane televizyon hattımız var. Televizyon hattına beş tane daha, pardon dört tane daha ekleyeceğiz. Yangın hattımızı bütün odalarımıza dağıtacağız. İşimiz çok. Evet dostlarım, işimiz çok, çalışıyoruz. Bugün ikinci günümüz. Birinci gün kırmıştık, dökmüştük. Şimdi tesisat yapıyoruz. Tesisatımızın çoğu bitti. Şimdi her odaya televizyon hattı atacağım. Her odaya ayrı bir televizyon hattı atacağım. beş odamız var. beşine de ayrı ayrı çatıdan hat getireceğiz dostlarım. Yine tavandan şöyle şurada şuradan alacağız. Yan taraf yine otelin devamı. Buradan her odaya birer tane uydu hattı da atacağız dostlarım. Bütün televizyonlar birbirinden bağımsız çalışacak. E, montaj videosu da olacak bunun. Şu anda tesisat videosu. Çok merak ediyordunuz inşaat tesisatı nasıl yapılır diye. Ben de fırsat bulursam yapacağımı söylemiştim inşallah. Ee, öğrenci kardeşlerimize, yeni öğrenen, merak eden, çalışmak isteyen, şantiye ortamı nasıl diye merak eden dostlarımıza göstermiş oldum. Evet, pis arkadaşlar. Böyle. Yani. İşimiz. Evet dostlarım. Şantiye ortamı pis. Yani. Ama çalışacaksınız. Çalışmayana ne olur? İş yok. Yaptığınız işi de seveceksiniz. Evet dostlarım, çalışmaya devam edelim. Emre Usta kızmasın şimdi. Ne yapıyorsun orada video çekiyor sürekli diye.
Ver. Biraz daha. Tamam.
Evet, kablolarımızı çektik hepsini. Şimdi bir tane bu atın bağlantısını şöyle yakından göstereceğim sizlere. Yine içeriğimizin içinde güzel bir konu olur diye düşünüyorum. Evet, şimdi şu sigorta panosundan gelen linyemiz. Mavi nötr, sarı topraklama, kahverengi faz. Bu kahverengi de lamba fazı. Şu priz fazı, bu da lamba fazı yapacak. Bu lambanın nötrü, fazı anahtara gitti, tekrar geldi. Devresi burada. Bu prizin topraklaması, yine bu alttaki prizin topraklaması, bu da diğer prizin topraklaması. Vay ambulansa bak ya.
Evet, bu diğer televizyon prizinin hattı. Bu aşağıya giden bu odanın hattı, priz hattı. Bu da diğer odanın priz hattı. Şimdi bu topraklamaları önce bir alalım. Şöyle. Eğer renklere uyulursa buat bağlanırken de kafa e, rahat bir şekilde bağlanabilir ve daha pratik olur. Topraklamalarımızı birleştirdik dostlarım. Maviler nötr. Bu lambaya giden nötr. Bu sigortadan gelen ana nötr. Bu prizin nötrü. Bu aşağıdaki prizin yine nötrü. Bu da televizyon hattına giden prizin nötrü. Lamba fazı. Anahtardan gelen lamba fazı. Televizyonun fazı. Aşağıdaki prize gidenin fazı. Yine diğer prize giden fazı. Ana faz. Evet. Bu hat bağlantımız bu şekilde. Evet dostlarım, bu videomuzda elektrik panosunun koyulma anından priz anahtar kasalarının kırılma anına kadar kablo çekimi ve buat bağlantıları da dahil olmak üzere A'dan Z'ye anlatmaya çalıştım. Tabi elimden geldiğince inşaat ortamı, şantiye ortamı görüyorsunuz yani. Çok kolay olmuyor, biraz zor oluyor e, bu şekilde video hazırlamak. Fakat elimden geldiğince e, siz değerli takipçilerime anlatmaya çalışıyorum. Yeni e, öğrenci olan, yani bu işe yeni başlayan öğrenci arkadaşlarımıza faydalı olacağını düşünüyorum. Dikkatli izlemelerini tavsiye ediyorum ve mutlaka pratikte, yani bu işi yapacaklarsa tabii ki pratikte e, uygulamalı olarak çalışmalarını tavsiye ediyorum dostlarım.
Eğer bu mesleği yapacaklarsa, bu işi yapacaklarsa e, mutlaka güzel bir yere girip çalışmalarını tavsiye ediyorum. Çekirdekten yetişmesini tavsiye ediyorum. Okuldaki eğitim çünkü temel olarak yeterli, e, tabii ki yetersiz diyemeyiz. Tabii ki yeterli okuldaki eğitim. Fakat pratikteki beceriniz ve tecrübenizi katlayabilmeniz için bu gibi ortamlarda çalışarak veya izleyerek, tabii izleyerek de yeterli olmayabilir ama çalışarak bu tecrübeyi edinebilirsiniz zamanla. Bu videoda izlemiş olduğunuz şantiye ortamı mevcut bir otelin eklemesi, yani mevcut bir hazır kurulu, aktif çalışan bir otele beş oda daha ekleyerek oteli büyüttü arkadaşlarımız. Biz de elektrik tesisatını orada yapacağız. Bu videonun ikincisi de olacak. İnşallah montaj yapacağız çünkü ledini, spotunu, anahtar prizlerini ve son halini de sizlerle yine paylaşacağım dostlarım. Aklınıza takılan, kafanıza takılan soru işaretleri varsa onları da yorumlarda belirterek sorabilirsiniz dostlarım. Elimden geldiğince işte anlatmaya çalıştım. Umarım faydalı olmuştur ve beğenmişsinizdir. Hepinize iyi günler, iyi çalışmalar dilerim.